<laughs> Ya adamın sana bu fıkrayı anlattığına inanmıyorum.
<laughs> Gerçekten anlattı.
Vay vay! Neşenize de diyecek yok hani.
Ee, ben Makbuş'a yardım edeyim.
Çocuklar nerede?
Yukarıdalar. Sunum iyi geçti anlaşılan.
Hem de nasıl? Nana'nın Japonca konuştuğunu biliyor muydun?
Japonca mı?
Bir saat içinde sunumu hazırladı. Seninki biraz kısa olmuştu tatlım. Biraz ilaveler yaptı. Öyle bir sundu ki adamların ağzı bir karış açık kaldı. Tabii Volkan'la benim de.
Yeter Hakan. Bu kızdan böyle bahsetmene ve ona bu kadar yakın olmana dayanamıyorum.
Yapma Simge ya. Ya kıskandığına inanamıyorum. Ne ilgisi var? Sadece garip bir kız işte. Yanımıza sığındı. Büyük şehirde tutunmaya çalışıyor.
Sadece o kadar mı? Eli yüzü düzgün. Hiç de fena sayılmaz hani.
Kimin? Nana'nın mı? Yani çok tuhafsın Simge. Ya onu kıskandığına inanamıyorum. Ben ona karşı ne hissedebilirim ki? O kadın gibi değil. Sadece sakar ve biraz komik o kadar. Onun kıskanılacak bir tarafı yok.
Ben bilmem. Ayağını denk al. Şimdi gidip hazırlanmam gerek canım. Hı.
Kulina. İşte ilk kez ağlıyorum. <laughs> Hem de Hakan yüzünden.
Aşk acısı hiçbir şeye benzemez nanacığım. Tek ilacı da zamandır biliyor musun? Bir de sabır. Çok mu seviyorsun onu?
Hem de nasıl? O kadar acı çekiyorum ki Kulina.
Hadi bakalım topla kendini. Savaşmadan hiçbir şey elde edemezsin. Bu ilk ağlayışın olduğu için doya doya ağla. Ama sonra kendini toparlayıp bomba gibi aşağı ineceksin. Aşkından bu kadar çabuk vazgeçmeyeceksin, öyle değil mi?
Vazgeçmeyeceğim.
Her şey için teşekkür ederim Nana.
Bir şey değil. Gece yarısı olmak üzere. Ne yapacağım ben şimdi? Nasılsa herkes yattı. Sihirle iki dakikada hallederim şimdi.
Kızım bütün gün canı çıktı. Bari biraz yardım edeyim.